Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle günlük vlog 2 çekiyoruz. Bugün ev tanıtacaktım. Yani köydeki evimi. Yani evim dediğim babaannemgilin evi. Şimdi giriyoruz. Açılmıyor la kapı. Tıt tırıt. Arkada da yine Batuhan Tecmen'in kuzeni Taha gidiyor. Tıt tırın, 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 tırın. Bakın arkadaşlar, şunları ben boyadım hep. Gördüğünüz gibi.
Ben top gidiyor. Haydi.
Burası anneannemin evi. İşte arkadaşlar böyle. Ev güzel ama. Şimdi anahtarı bir bulabilirsem. İşte Taha el salla. Anahtarı bulamadım. Buldum anahtarı. Gireceğiz. Kapıyı kilitliyoruz arkadaş ya. Taha çek abim elini. Girdik. Hazır mısınız? İşte böyle.
Bir.
Size evini tanıtacaktım. Ev tanıtımı olacak zaten bu videonun adı. İşte böyle.
Telefon.
Gelin Taha. Gelin Taha nedir? Gel Taha. İkimiz bitirelim. Daha düzgündür. Hadi saç yapalım. Beğendiyseniz beğenmeyi ve en altta çıkan abone ol tuşuna basmayı unutmayın. Lütfen basınız benim için. Bye bye.